Merhaba sevgili yengeçler. Birçok açıdan huzurlu bir gün geçirebilirsiniz. Özellikle aşk ilişkinizdeki uyum size büyük bir keyif verebilir. Çocuklarla sıcak iletişimde günün getireceği hoş etkiler arasında yer alabilir. Eşinizin veya partnerinizin maddi durumunda olumlu gelişmeler olabilir. Bugün 13 Mart 2016 Pazar, Güneş günündeyiz. Boğa burcunda ilerleyen ay, güne güvenli ve huzurlu enerjiler veriyor. Kişisel zevkler ve rahatımız ön plana çıkarken tembellik yapmak isteyebiliriz. Sabah erken saatlerde ay, Oğlak burcundaki Plüton ve Başak burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Toprak elementindeki üçgen, maddi güvenlik, iş ve kariyer alanlarında başarı ve güven verebilir. Uzun vadeli hedeflerimiz için plan yapmamız, güçlü ve yetkili kişilerden destek almamız mümkün. Öğleden sonraki saatlerde Ay, Balık burcundaki Güneş'le ahenkli görünüm yapacak. Duygu ve düşüncelerimiz arasında denge kurabilir, yakın ilişkilerden destek alabiliriz. Ailemiz ve sevdiklerimizle birlikte olmak, keyifli ve sanatsal uğraşlar, konforlu ortamlar, lezzetli yiyecekler akşam saatlerinde mutluluk verebilir. Ay 23.04'te İkizler Burcu'na geçecek.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.